Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Yeni bir seriyle karşınızdayız. ÖSYM böyle sorar soru kalıplarını inceleyeceğiz burada. Bakacağız, dikkat etmemiz gereken soru tipleri var. Bunları bir yakalamamız lazım. İşinize çok yarayacağını düşünüyorum. Detaylı düşünülmüş, işinize yarayacak net olarak belirlenmiş dolgu sorular değil, yön verebilecek olan sorular seçmeye çalıştık burada. Bu da ilk videomuz. Burada ne yaptık? Bir grafik sorusu var. Grafikler genelde kolay sorular oluyor ama bazıları da detaylı ince okumanız gereken sorular oluyor. Sadece biyoloji için değil, birçok derste de bu karşınıza çıkabilir. Grafiği net iyi okumanız gerekiyor. Basit grafikler vardır, artıyor azalıyor, o işler kolay. Ancak bazıları da derinlemesine sorular oluyor. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Bakalım yandaki grafik farklı ülkelerde şeker tüketimi ve diş çürüğü oranını göstermektedir. Grafikte her bir ülke bir noktayla gösterilmektedir. Şimdi bu tarafa doğru şeker tüketimini göstermiş, yukarıya doğru da çürüme oranlarını vermiş genç arkadaşlar. Bunların noktalarının her biri de bize diyor ki birer ülkeyi temsil etmektedir. Mesela şu ülke neymiş? Çok fazla şeker tüketmiş, dişleri de çürümüş. Şu taraftaki şunu alalım mesela. Bu da çok fazla şeker tüketmiş ancak dişleri çok fazla çürümemiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi grafikte verilenleri desteklemektedir diyor. Bakalım hangisi destekliyor diyor bize. A. Bazı ülkelerde insanlar dişlerini hiç fırçalamamaktadırlar diyor. Bakalım şimdi doğru mu? Aa, evet hocam ya, bakar mısın ya, dişleri çok fazla şeker yemiş, dişlerini de fırçalamamış, bu yüzden dişler çürümüş. Bunu buradan anlayabiliyor muyuz? Destekliyor mu grafik bunu? İlk baktığında sanki destekliyormuş gibi geliyor ama desteklemiyor gençler. Neden? Dişlerini belki fırçalamıştır ama genetik yatkınlık olarak dişleri yine çürümüştür. Bazı ülkelerde böyledir. Bazıları dişlerini fırçalamaz ama yine de dişleri çürümez. Bazıları da tam tersidir. Dişlerini fırçalar ancak dişlerdeki genetik yatkınlıktan dolayı korumaları dişlerdeki mine tabakası çok düşük ince olduğundan dolayı dişleri çürüyebilir. Bu grafik bize bunu vermiyor. B'ye geliyorum. Şekeri çok üreten ülkelerde yaşayan insanlarda çürük oranı fazladır. Şekeri hangi ülke fazla üretiyor ki? Bu grafikte bunu anlayabiliyor muyuz? Hangi ülke çok tüketiyor, hangi ülke az üretiyor? Bunu anlamıyoruz. Tüketimle üretim arasındaki bir durumu söylemiyor bize. Kimin tükettiğini söylüyor. Belki dışarıdan alıyordur. Üretmiyordur, dışarıdan arıyordur. Mesela örnek verelim, şu ülke çok fazla şeker tüketmiş. Kendisi mi üretmiş bunu? Dışarıdan mı almış? Bunu bilebiliyor muyuz? Kesinlikle bilemiyoruz. O zaman bu yorumu da yapamıyorum. Son yıllarda çürük oranı her ülkede artmıştır. Yılla alakalı bir şey vermiş mi burada? Hayır, herhangi bir şekilde yıl bazında bir şey söylememiş bize. O zaman bunu da söyleyemem. Gelişmiş ülkelerde şeker tüketimi oranı daha fazla görülmektedir. Hangi ülke gelişmiş? Hangi ülke daha az gelişmiş bunu bilmiyorum. Bilgi doğru olabilir.
Olmayabilir de, bunu da bilmiyoruz. Zaten bize bu grafik bunu kesinlikle desteklemiyor. Sorumuzla alakalı bir durum yok. Bak şimdi E seçeneğine. İnsanlar ne kadar çok şeker yerse o kadar çok çürükleri olur. Çok basit değil mi? Bak. Şeker tüketimi ve çürük oranı vermiş. Bir de grafiğin ortasında şöyle bir kırmızı çizgi var. Bu diyor ki bize arkadaşlar çok şeker tüketenlerin dişleri daha çok çürür. Ortalama genellemede bize bu grafikte bu anlatılıyor diye vermişler burada. E şıkkı cevabımız olacak. Genç arkadaşlar şöyle bir tüyo vereyim size. Soruların zor soru nedir? Zor sorunun tanımını ben iki şekilde yapıyorum. Bir, ilk kez karşılaştığın soru. İlk kez karşılaşırsan, sınavda karşılaşırsan cortlama ihtimali çok yüksektir. İlk kez karşılaştığın soru senin için zor olma potansiyeli yüksektir. İkincisi ki bence asıl bilgi olacak olan burasıdır. Çeldirici. Çeldiricisi yüksek olan, net olan, iyi olan soru zor soru genç arkadaşlar. Çeldiriciye dikkat etmeniz lazım. Çeldirici burada ne? A seçeneği. A seçeneği ciddi bir çeldiricidir. Dişlerini fırçalamadıklarını söylüyorlar. Buradan bu tuzağa düşebilirsiniz. Bu soruyu çözdüğünüzde A diye çözenleriniz çok fazla olacaktır. Sorularda da böyledir gençler. Çeldiricisi güçlü, kuvvetli olan soru zor sorudur. Hani filmlerde şöyle derler ya, kötü adam rolünü iyi yaparsa film iyidir diye. Aynen öyle. Burada da çeldirici biraz kötü adam rolüne düşüyor böyle. Sizin yarınızı, bir kısmınızı diyelim en azından oraya düşürebilir. Çeldirici güçlüyse. Bu soruda çeldirici güçlü mü? Evet, bence güçlü. Diğer B, C, D şıklarına düşenler olacak mıdır? Belki olabilir. Ama A seçeneği çeldiricidir ve burada düşenler olacaktır muhtemelen de. Bu tarz işlerde, grafiklerde iyi okumak lazım. Bütün şıkları okumak lazım. Tamam mı? Önce bütün şıkları okuyacaksınız. Oradan sonra yorum yapacaksınız. Hemen kafalama. Evet, dişlerini hiç fırçalamıyor. Nereden anladım? Ha bak gördüğün gibi çok şeker yemiş, çok şeker yemiş. Dişlerini fırçalasaydı dişleri çürümezdi. Pat diye A şıkkına düşersin. Orada yamulur kalırsın genç arkadaşım. Buna dikkat etmek lazım. Evet, ilk seriden ÖSYM Böyle Sorar'ın ilk videosunun sonuna geldik. Kendinize çok çok dikkat edin. Haydi eyvallah.